Aldı be.
Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bakalım ne kadar süre devam edip win olabilecek miyiz?
Yanımızda iki tane adam var baba.
Tamam. Likelamayı unutmayın. Abone olmayı hiç unutmayın. <laughs> Hadi bakalım. Düşen var mı? İki tane arkamızdan geliyor. Hatta önümüze düştü iki tane. Nereye düştüm ben?
Ha, yanımıza atlamışlar baba. Gördüm.
Ben şu an göremiyorum babacığım. Şu an video takıldı. Neredeyim? Nereye düştüm onu bile bilmiyorum. Hadi çık şuradan artık. Hadi şükür ya.
İki gerçek adamı öldürdüm.
Tamam. Ben şimdi map yüklendi. Silah arıyorum. Çatışmalar bana da sıkıyorlar şu an. Ama kaçıyorum.
Baba herkesi öldürüyorum. Beş leşim var.
Vallahi benim şu an.
Gerçek, ger hani adamlar atlamıştı ya.
Aha.
Adamların ikisini de öldürdüm baba.
Tamam babacığım.
Şu anda üstümüzde tehlike yok diye, diye, diyebiliriz yani.
Heh.
Kısacası.
Sonunda bir silah buldum.
Çok dört x var baba. Bir tane buluştuğumuza verebilirim.
Tamam, ben buldum bir dört x.
Kar bulmuş adam bana sıkmaya çalışıyordu baba.
altı x buldum ben. altı x buldum.
Hem de ben hareketliyken biliyor musun?
Doğrudur babacığım.
altı x ben alabilirim istiyorsan buluştuğumuzda, ya da sen kullan ya sen kullan aynen.
Tamam. Yok yok, veririm. Veririm de.
dört x ve iki x alıyorum.
Al al.
İlk anlık kullanırım. Bir tane enerji bastım, beş tane leşim var. Bu adamlara adamlara sızdım böyle. Bir tanesini öldürdüm.
Hı hı.
Adam arkadan sıkıyordu. Adamda susturucu vardı baba. Vektörle sıkıyordu. Göremedim nereden sıktığını. O yüzden bir baktım etrafıma. Meğersem hep arkamdaymış. Bek Bir adam daha gitti.
Geçmiş olsun.
Elveda. <laughs> Bu vektörü al istiyorsan, görevim vardı ya.
M K kırk yedi falan var bende.
M K kırk yedi mi?
M K kırk yedi mi ne? Öyle bir şey var ya.
O silah hmm, o kadar güzel bir silah değil.
Arıyorum işte.
Ya güzel ama ne bileyim. Çok vuruyor ama denk getirmesi çok zor.
Buradaki silah ne?
M on altı A dört bu baba.
A K M'yi aldım.
Al baba.
Sen neredesin? Gel altı x vereyim sana.
altı x vereceğim mi?
Vereceğim.
Hı, teşekkür ederim. Geliyorum. Geldim babacım.
Dur atayım.
Bekliyoruz burada ama. İnşallah vurmazlar bizi bir anda.
Attım. Aldın mı?
Atan atmadım.
Ha?
Atmadım.
Attım ya oğlum. Attım. Yere mi düştü?
Ha, yere düşmüş. Va uzatılmış hızlı çekim atacağım sana gel.
Aldın mı?
Bir de dört x atacağım.
Dur.
Baba şunu al. Şunu al. Şunu al. iki x almayabilirsin ama e, uzun uzatılmış hızlı çekim kesin lazım olur.
Aldım onları.
Aynen. Güzel bir bootcamp temizleme. Adamlar lobiye yollandı. <laughs>
Evet.
Adam adam baba maça girerken önümde dans ediyordu, tamam mı?
Hı hı.
onuncu sezon asmış adam. Ben de ben de onun onun önünde dans ettim. Böyle kol bastı falan oynamaya başladı adam önünde. Şimdi kol bastıyı kim oynadı gördük. Si
Şu an kollar basmıştır.
Ünvan bir şey yaramaz. Değil mi o?
Evet bu.
Mesela kıyafet gibi. Adamlar da isterse isterse elli tane kıyafet olsun adamlarda. Oyundaki silahlar aynı. Bir tek oynama şekilleri farklı olabilir.
Aynen öyle oldu. Geliyorum ben de.
altı x'le vurdum adamın bir tanesini. Öbür, öbürküsü nerede? Kilimi çalmaz inşallah. Çalacak galiba ya. Çalma çalma çalma. Çal, çaldırtmadım.
Öldürdüm baba. Güzel.
Öldü mü ikisi de?
Nice. Nice one. G G, G G my friend. Baba dikey tutamak verirsen. Hah. G G my friend. Bu adamlar nasıl geldi ya? Her yeri temizledik.
Uzun şarjör aldım mı ben?
Evet, uza-, uzun hızlı çekim vermiştim.
Nereye gitti? Yok.
Bilmiyorum ki. Ama vermiştim ben. Çok iyi hatırlıyorum.
Her neyse yok. Hızlı çekim şarjör otomatik var. Dikey tutamak var.
Allah Allah.
Her neyse boş ver. Hadi artık gidelim buradan.
Tamam, gidebiliriz bence. Çok bile kaldık. Drop vardı karşı tarafa. Drop'a doğru gidebiliriz. Adamları keseriz orada.
Gidelim evet. Aynen hadi bakalım.
Güzel. dokuz kilim var. kırk yedi kişi var hayatta. Bizim dışımızda. Gel baba.
Geliyorum geliyorum arkandayım. Drop nerede?
Drop şey sönmüş. E, E, E tarafındaydı baba.
Hatırlıyor musun ne? E tarafında. Gidelim o tarafa doğru o zaman. Bir daha uçak geçti. Yine drop mu atacak o?
Attı ama niye? Önümüze bak. Boş ver bu sesi. Bottur kesin. Gel baba. Gördün değil mi baba?
Görmedim o.
yüz altmış tarafı.
Ha gördüm evet. İniyor.
İnşallah kimse yılanlamaz dropta ya. Sanhok'ta böyle bir şey var.
Yılanlıyorlar mı?
Hı hı. Yere yatıyorlar, harita boyunca sür-, sürünüyorlar baba. Hadi. Lan botmuş ya.
Ne çıktı?
Drop'a gidiyorum şu an.
Daha gidemedin mi?
Gidiyorum. Zigzag çize çize. Gittiğimde yanına yatayım, adamlar sıkamazsın. Baba Groza var.
Aldın mı Groza'yı?
Almadım. Burada hızlı çekim var.
Niye?
Alırsın. Geldiğim gibi zaten. Kimse gelmeyecek herhalde. Yere yatıp bir... O kim? Oy baba tam sıkıyordu sana, öldürdü. İyi ki görmüşsün.
Evet babacığım.
Aldın değil mi Groza'yı baba?
Aldım aldım.
İyi baba. Seviyorsun sen Groza'yı değil mi?
İyi bunu.
Baba Groza'ya bu arada lazer tak bence. Yani iki x dolu, iki x dolu kullanırsın.
üç x var.
Yok üç x takma Groza'ya baba. iki x ya da lazer tak. Ya ben iki x seviyorum ama genellikle insanlar sevmiyor. iki x dolu Groza'da.
Yok babacığım iki x.
Var iki x sende.
Yok üç x var bende. üç x'te dört x var.
Groza'daki ne? iki x.
Ha?
Dur bir dakika. Olduğun yerde bir dursana. iki x baba Groza'daki.
Ha iki x babacığım doğru. Görmüyor gözlerim. <clears throat>
Gidebiliriz.
Gidelim oğlum.
Bootcamp'i yerimize bıraktık. Kaç kilom var baba?
Dikey tutamak lazım mı? Benim hiç kilim yok. Dikey tutamak lazım mı?
Yok değil, teşekkür ederim. Bende tam tamına on bir kilo var. <laughs> Ha iki x burada bir tane vardı.
Lootlamaya gerek yok ya hiç.
Aynen. Ya gerek yok da. Benim enerji için enerjim çok yok, o yüzden. Hatta sıfır tane enerjim var da. Baba sese doğru gidelim, sese doğru bak.
Ben de ağrı kesici bu. Tamam.
Bende dört tane A K'si var, hiç enerji yok. Ama şırınga var bende ya bir tane.
Şu anda karşıya gittiğimiz yerden birisi taradı ama.
Hı hı. Aynen buralarda bir yerde olması lazım.
Bot, bot mu acaba?
Bilmiyorum ki.
Sesini duyamadım, tam uçak geçti ama. O gördüm adamı.
Allah. Nerede? Aşağıda mı?
Pat. Öldün çık.
Öyle.
Arabaya binecekti baba, kafasına bir vurdum. Bak motorun yanında.
Öldü.
Zoomla motoru. Sağda biraz. Sağda bak. Sağda bak. Gördün mü? Leş var yanında.
Hmm. Hı. Buradan aşağı.
Binseydi.